Öyle bir sordun ki maşallah böyle dırıp diye geldi.
Çok sordum, evet. Çok sordum, bu sefer çok sordum, üst üste geldi. Ayıralım onları.
Hangisini ilk önce yani cevaplamamı istiyorsun?
Hangisini? İlk önce o zaman şunu sorayım. Antonio mu Antonia mı diye o zaman şey var.
Playboylar mı?
Yok, önce şunu soracağım. Türk erkekleri konusunda neler düşünüyorsun?
Takıldı ona. Türk erkekleri bence dünyanın en yakışıklı, en dürüst erkekleri diyorum.
Öyle diyorsun.
Çünkü Antonio olayı bilmem nesi her şey hakikaten şaka bir yana.
Şu arkadaşlar lütfen arkadaşlar.
Akdenizlidir. Kendisi de Akdenizlidir. İspanyol asıllıdır biliyorsun.
Evet.
İspanyol asıllıdır.
İspanyol asıllı, evet.
Şaka, ben onu her zaman için bir şaka mahiyetinde yabancı olduğu için oraya takılıyorum falan. Arkadaşlarım işte bana böyle malzeme çıksın, takılsın diye. Ama Türk erkeklerin üzerine erkek tanımıyorum ben. Benim görüşüm.
Ne güzel.
Bence
Evet, bayağı bir şey var yani o zaman.
ben seviyorum yani. Kendi erkeklerimizin suyu mu çıktı ayol?
Evet doğru, kendi erkeklerimizin suyu.
Ne işim?
Şu alkışlayanlar seni bir tenhada yakalamasınlar yalnız, söyleyeyim ben sana. Yani
Niye? Ama bak bayanlar da seni yakalayabilir ona göre.
bayanlar peki, Türk bayanları peki tamam yok. Türk
Bayanlar yakalarsa ne yapar?
bayanları hakkında ha.
Bak yakalarsan bunu yapacaklarmış sana.
Evet, o Tarkan'ın yerleşik kültüründen kaynaklanan bir şey.
Sana yapacaklarmış. Sana yapacaklarmış öyle.
Onu vallahi popçular diyor, beni hiç ilgilendirmiyor. Şimdi ha bana mı?
Hayatım misafirlerin diyor bunu.
A, tamam o zaman ben ya yanlış şey yapıyorum, evet.
<laughs> Sana diyorlar evet.
Arat mesela şey soracağım ben sana. Bunu niye getirirsem yanında ya?
Al, al elini.
Bu kadar talibim var, bu kadar yok yok bu kadar talibim var, bu kadar tamam yok ben konuşuyorum, böyle konuşuyorum.
Elini almaya alışmışsın sen onu. Yok ama elini al onu bence. E tamam.
Evleneceğin erkekte ne gibi özellikler arıyorsun? Çünkü bir sürü erkek var peşinde, işte ise bir kısmını eleriz belki şu sayede.
Bir kere çok dürüst olmalı.
Dürüst olmalı.
Beni güldürmeli, esprili olmalı yerine göre.
Ben gördüğünüz gibi bir şey yapmamaya çalışıyorum. Kendime hakim olmaya çalışıyorum. Fakat bilmiyorum yani programın bundan sonraki kısmı için garanti vermiyorum. Onu <laughs> evet, başka dürüst olmalı.
Dürüst olmalı, temiz olmalı.
Dürüst olmalı. Temiz olmalı.
Çok temiz olmalı bir kere.
Temiz olmalı. Yani kişilik olarak mı yoksa bakımlı olmalı.
Ben çünkü bakım olarak, hijyen olarak çok temiz olmalı.
Hijyen olarak pet kullanmalı diyorsun, evet. Ama öyle arkadaşlar, ben yanlış bir şey söylemiyorum. Türkiye'de artık erkeklerin %80'i Libresse tercih ediyor. Yani biliyorsun. Bu bizimle alakalı bir şey değil. Evet.
Çok temiz olmalı.
Reklamlarda izliyorum, evet.
Ter kokusu asla olmamalı. Ayakkabıları tertemiz olmalı. Efendim, dişleri temiz olmalı.
Ayakkabıları tertemiz olmalı.
Dudakları bakımlı olmalı. Saçları çok önemli benim için.
Evet.
Ondan sonra tıraş... Bir daha çocuklar bir saniye Allah aşkına teker teker yani.
Çocuklar teker teker.
Ay doğru, çocukların saçı sakalı birbirine karışmış ama sen tabii hayır, sen müzisyensin şimdi.
Bunlar tabii baksana tiplere alındı hepsi birden.
Öyle bakımlı makımlı olmalı deyince hemen hepsi sindi oraya.
Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın çocuklar. Ama ayakkabıları bak bakımlı.
Ayakkabılar bakıma, bir tek ayakkabılar bak.
Ayakkabılar bir kere çamur asla olmayacak.
Evet, ayakkabılar.
Ondan sonra
Bunlar mı arıyorsun Türk erkeğinde? Ayakkabılar çamurlu olmayacak bir.
ne var?
Tamam mı ya? Başka neler var mesela? Başka? Yani karakteri nasıl olmalı? Fizik tamam. Fizik yalancı olmalı.
Karakterini söyleyeyim, yalancı olmayacak, dürüst olacak. Dürüst olacak.
Dürüst olacak.
Bana üzüleceğimi bilsem, yani bilse bile kesinlikle doğru söylemesini isterim, tercih ederim.
Evet.
Çünkü yalan söylemeye bence hiç gerek yok.
Peki o zaman bugüne kadar bulamadın mı hiç böyle birisini?
Üzülse var.
Yani var mı?
Nereden olmadığını nereden biliyorsun? Var tabii.
Şu anda bir ilişkiniz var tabii.
Şu anda bir arkadaşım var tabii ki, beraber olduk.
Var. Ne? Adı ne?
Söyleyemem onu.
Söyleyemem.
Söyleyemem onu.
Reha Muhtar mı diyorlar bak oradan. Ben demiyorum. Ben hayatta o konuya girmem. <laughs> Beni ilgilendirmez.
Sizler daha iyi biliyorsunuz. Evet, sizler daha iyi biliyorsunuz.
Ben hayatta şey yapmam.
O kadar iyi takip ediyorlar ki.
Oradan birisi söylüyor Reha Muhtar. Kim sen mi dedin? Reha Muhtar mı diye.
Merak ediyorsan Reha Muhtar'a git yavrum, orada sana anlatsın. Var mı yok mu?
Hayır, hayır bak hayır.
Tamam.
Ya ben hemen hazır konu açılmışken şunu söylemek istiyorum. Reha Muhtar'la bir ilişki yaşamış olabilirsin, olmayabilir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Vallahi var ya her şey insan için.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Beyaz? Artık bu 10 milyon kere artık konuşuldu. Benim son derece saygı duyduğum bir insan, sevgi duyduğum bir insan ve arkadaşım, hala da merhabam var.
Tamam.
Ama artık o kadar cincik cincik edildi ki, o kadar rahatsız oldum ki yani yeter.
Ben de sıkıldım. Doğru doğru haklısın.
Yeter yani, hakikaten yeter ama bir insanın bu kadar üzerine gidip de alay edilmez.
Haklısın hayır. Doğru.
Ben alay konusu edildiği için savunuyorum onu her seferinde.
Evet.
Çünkü dünyanın en iyi insanlarından bir tanesi gerçekten. Ve çok iyi bir habercidir.
Ay, Reha abi ben de. Doğru. Doğru.
Ve çok iyi bir kişiliği var.
Reha abi inan ben mesela biz aynı kanalda biz Reha abiyle aynı kanalda da ilk önce Kanal D'ye gelmişti o. Burada da beraber çalışmıştık. O zaman gerçi çok fazla sohbetimiz yoktu ama ben de eğer yaptığı işi gerçekten de iyi yapan bir insan.
Evet. Son derece yaratıcı bir insandır.
Bu kadar izlendiğine göre evet.
Evet. Şahsiyet olarak da son derece kibar ve çok dürüst bir insandır.
Evet.
O yüzden ben onu savunduğum için o yüzden yakıştırmalar fazlasıyla oldu.
Ama bazen mesela hayır ya tamam.
Burada artık yenilemek istemiyorum.
Evet. Şey,
Acı, acı olaylar yaşadım. Orada bana bir ne bileyim bir kardeşane bir yaklaşım göstererek çok güzel bir açıklamada bulundum orada. Çünkü açıklamak zorundaydım.
evet.
Çok zor durumda bir olay yaşadım biliyorsunuz. Herkes biliyor. Maşallah her şeyimi biliyorsunuz.
Ama sohbetin var değil mi?
O yüzden hala daha konuşurum bundan.
Ben o zaman sana şunu soracağım.
Merhaba değil mi?
Gerçekten de mesela bize dalga mı geçiyor yoksa gerçek mi yaptıkları?
Bence biraz akıllı, fazla akıllı.
Fazla akıllı değil mi? Çünkü ben merak ediyorum.
Fazla akıllı.
Sen konuşmuşsundur.
Çok zeki.
Hırsızlar tüneli gerçekten de kaçmak için mi şey yapmışlar?
<laughs> Onu ben hep sordum, ben de sordum kendisine.
Vay çok ilginç. İlginç. Ben hep merak ediyorum.
Bunları bence çok doğal bir insan ama bence bilhassa yapıyor.
Doğru. Bilhassa yapıyor.
Bence bilhassa yapıyor.
Doğru. Aslında konuşuluyorsa değil mi? Önemli değil. Yani reklamın...
Bak şu an mesela konuşuyoruz.
Evet.
Önemli olan bu.
Reklam reklam. Bak bir saatte mesela reklam oldu. Doğru. Vallahi öyle.
Evet.
Vay be.
Ebru Ergin Kıbrıs'tan arıyor bizi. Ebru Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız dün geceden beri?
Teşekkür ederiz. Dün geceden beri harikayım.
Siz beraber miydiniz dün gece?
Hayır, hayır. Kıbrıs'tan arıyor. Kıbrıs'tan arıyor.
Ne demek o?
Kıbrıs'tan arıyor.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Dün gece oyunumuza geldiniz herhalde.
Harika Hanım'a bir şey sormak istiyorum lütfen.
Buyurun.
Bu biraz önceki söylediğiniz laf pek hoşuma gitmiş sayılmıyor.
Niye canım? Hangi laf?
Lütfen yani dün geceden beri hatırını sorduğum bir insanın ne bileyim ille de birlikte olmam gerekmez. Sonuçta çok güzel bir
Tabii ki.
Ben size yani...
şov vardı dün gece.
Ebru'cum bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye kardeşim bir dakika. Ebru'cum canım onu yanlış anladım.
Evet buyurun. Evet.
Ben o mahiyette sormadım. Kesinlikle oyundan haberim var. O yüzden gece derken birlikte miydiniz dedim.
Hadi, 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 hadi. Ha, ha. <laughs>
Hayır asla ya. Vallahi Ebru kesinlikle böyle.
Doğrudur. Her neyse ben Beyaz'a teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle yanlış anlama Ebru. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Kalbini kırmak istemem. Çünkü ben hakikaten çok duygusal bir insanım. Şaka bir yana.
Tabii tabii.
Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Tabii anlıyorum.
Çünkü onunla ben görüştüm ve Kıbrıs'ta olduğunu biliyordum.
Anlıyorum.
Dün akşamdan beri derken onun söylemeye, onu kastettim. Yanlış anlama.
Tabii anlıyorum.
Tamam bir tanem.
Evet, yanlış anlama.
Anlıyorum Harika Hanım.
Biz... Evet.
Beyaz'a teşekkür etmek istiyorum her şeyden önce.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Çünkü dün gece bizim Kıbrıs'ta yaşadığımız en güzel olaylardan biriydi. Her ne kadar Savaş Bey programında bizim kumar düşkünü insanlar olduğumuzu belli etmeye çalışsa da, daha doğrusu bizi bu şekilde yargılamaya çalışsa da, bizim burada en önemli eksiğimiz burada okuyan öğrenciler olarak Türkiye'de alıştığımız aktiviteleri bulamamamız.
Evet.
Ve Beyaz diğer sanatçıların çok çok tersine buraya gelerek hepimizi onore etti. Dün gece çok eğlendik.
Estağfurullah. Sağ olun. Ben de çok eğlendim.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Devamını istiyoruz, bilmiyorum ama
İnşallah. Oyun değiştiği zaman tabii ki geleceğiz. Ben de çok keyifli dakikalar geçirdim. Çok büyük bir ilgiydi. Tüm Kıbrıs Türklerine buradan selamlar, sevgiler dediğim gibi. Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeki tüm öğrenciler de inanılmaz yakın davrandılar. İnşallah tatilimizi de Kıbrıs'ta geçirmeyi düşünüyoruz. Çok seviniriz.
bekliyoruz,
Peki, çok
Ben de bütün
bekliyoruz.
teşekkür ederim.
herkese selamlar, öpücükler Kıbrıs'a diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar Beyaz.
Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Ya görüyorsun değil mi? Senin yüzün.
Şu kısmı toplayana kadar yalnız.
Ona uydum biliyorsun değil mi? Böyle bir şey olamaz.
Peki.
Vallahi sana uydum.
Yok vallahi sen Kıbrıs'a gittin mi daha önce?
Hayatta ben çünkü ben hayatımda gördüğüm en güzel yerlerden biri. Bu kadar sıcak insanların yaşadığı bir ülke. Hakikaten çok güzel bir yer. Ama
<laughs> Tamam ya, ben de vallahi.
yapma ya. Yapma be aman be.
<laughs> Tamam.
Hayret bir şeysin ha.
Peki.
Aa.
Peki. Evet. Şimdi hayır.
Sıkıştıra sıkıştıra bir hal oldu ben ayol.
Hayır. Kimse kimseyi, hayır.
Ne, bir şey mi var yani? Bir olay mı var?
Hayır.
Yani benden ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hayır. Tabii ki yok. Hayır, hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum.
Açık açık konuşabilirsin.
Ben sadece diyorum ki bugün, ben şunu demek istiyorum bugün.
Ne demek istiyorsun?
Ben demek istiyorum ki bugün gerçekten de Evet, ben Sivas'ta kangal yetiştiriliyor bugün. Ve bunlar çok önemli. Ben bunların hiç bugün konuşulmuyor bunlar ama. Bugün Uludağ'da gazoz çıkartılıyor. Hiç bunlar hiç konuşulmuyor. Biraz bunlardan bahsetmek lazım. Evet.
Hadi.
Bunu demek istiyordum ben.
Ha.
Programın başından sonra şurada bir şey halinde kaldı. Söyleyeyim, konuşamıyorum ki. Çan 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 bir çene bir çene.
Konuşsan başı, bir de konuşsa ne olacak onu çok merak ediyorum.
Yok Türk erkeğinin ayakkabısı çamur olmasınmış. Efendim Antonio'ymuş, Antonia değilmiş.
Erkeklerin genelinden bahsettik.
Al çamur, evet. Bu benim Türkiye'min çamuru. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.